Herkese iyi günler. İsmim Mustafa Kürkçüoğlu. Çocuk kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. İsterseniz önce kendimi tanıtayım. 2002 yılından beri devam eden bir meslek hayatım var. 2011 yılında kalp damar cerrahisi uzmanı. Ardından 3 yıl süreyle dünyanın en gelişmiş merkezlerinden birinde çocuk kalp damar cerrahisi alanında ihtisas yaptım. Şimdi çocuklarda kalp hastalığının belirtileri nelerdir? Bundan bahsetmek istiyorum kısaca. Çocuklarda kalp hastalığı genellikle belirtilerini anlatırken iki gruba ayırmamız doğru olur. Birincisi, çocukların 1 yaş altı çocuklarda ağır kalp hastalıkları genelde bu yaşlarda ortaya çıkar. Hatta yeni doğan döneminde ortaya çıkabilir. İkincisi, 1 yaştan sonra genelde ortaya çıkan ağır olmayan, daha hafif formdaki kalp hastalıkları. Şimdi ağır kalp hastalıklarında neler olur derseniz, aslında ağır kalp hastalıklarında çocuklarda çabuk emerken terleme, emmeyi bırakma, kilo almama gibi şikayetler olabilir, belirtiler olabilir. Bunun yanında morarma, bayılma, tırnaklarda şekil değişikliği, böyle yamukla olma şeklindeki şekil değişiklikleri gibi belirtiler görülebilir. Bunun yanında ileri yaşlarda, yani 1 yaşın üzerindeki çocuklarda ve daha ileri yaştaki çocuklarda görülen belirtilerse genelde daha hafif belirtilerdir. Bunlar genelde egzersiz yaparken, spor yaparken çabuk yorulma, bayılma kısa süreli olabilir veya çarpıntı şeklinde kendini gösterebilir. Bu belirtileri olan herkesin bir çocuk kalp uzmanına gitmesi uygun olur. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.